Burada karnım aç olduğunda, susuzladım, yani susuzluğumda yanıma bir e, beyaz bir melek gibi birisi geldi. Yani çok beyazdı. İsmi Sedat'tı. Ee, bana sofrayı açıyordu yani yanı başımda. Bu ikinci günden sonra olmaya başladı. Çünkü karnım iyice ay şey ağrımaya başlamıştı açlıktan. Susuz yani susuzdum. Boğazım kurumaya başladı. Yanımda bir sofra açılıyordu. Ee, ya ben o sofrayı görünce karnım doyuyordu. Ama hani diyordum hani Sedat abi Allah rızası için bir su ver. Yani bir bardak su. Hiçbir şekilde şekli şeması da yoktu. Öyle sürekli karnım ne zaman açıksa oradaydı yani. Yanı başıma geliyordu, evet. Yanı başıma geliyordu. Ee, karnımı öyle doyuruyordum abi.
Sedat diye biri geliyordu.
Hı hı. Evet, Sedat diye yani bembeyaz birisi, insan gibi ama suratı yok. Surat şekli şe- şeması yoktu. Yani yanıma geliyordu acıkınca arada bir. Bir sofra açıyordu. Yani o sofra gözümü doyuruyordu.
Ne vardı sofrada?
Sofrada en sevdiğim yemekler vardı abi.
Neler?
Ee, lahmacun vardı, pirinç pilavı vardı, tavuk vardı. Ee, bir de ayran vardı abi. Ya sürekli sürekli o geliyordu. Oraya o geliyordu. Yani karnım ne zaman acıksa yana başıma geliyordu, sofrayı açıyordu. Ama hiçbir şekilde konuşmuyordu çünkü suratı şekli seması yok. İlk başta sadece bir defa geldiğinde ismim Sedat diye seslendi. Ondan sonra e, dediğim gibi Allah yani yanıma bir melek gönderdi. Çünkü Allah'la aramdaki bağ kuvvetli olduğu için e, biliyordum çünkü. Aşağıda hani namaz kıldım, ilahi, ilahi söyledim. Bunların hepsini yaparak galiba Allah da bana yardım etti.